Meksika'da Merida Açık Kadınlar Tenis Turnuvası düzenlendi ve sen orada şampiyon oldun.
Evet.
Ve aslında tabii daha önce yine Çağla Büyükakçay'da şampiyonluk kazandırmıştı bize, hepimize aslında. Siz kazanırken sanki hep beraber kazanıyormuşuz gibi oluyor.
Evet.
Ama senin tabii şöyle bir şey oldu ki en yüksek farkla yendin setlerde, onu biliyorum. Ve şimdi de ilk yüze merhaba dedin. Dünya kadın tenisçileri arasında ilk yüzün arasına ismini yazdırdın. Şimdi sen bize anlat bakalım. Önce Merida'dan başlayalım. Neler oldu, sonra geriye doğru gidelim.
Merida aslında benim yanlışlıkla gittiğim bir turnuva. Yani şöyle oldu, ben Tokyo'daydım. Ben ilk Çin'e uçtum. 2 ay önceden başlıyorum.
Tamam.
İki seçenek oluyor genelde. Ya işte Asya turunu oynuyorsun ya da Güney Amerika turunu oynuyorsun. Hani biraz daha geç başlıyor Asya turundan. Ben Asya turunu tercih ettim.
Tamam.
İlk Çin'e gittim. Pekin'e. Sonra oradan İstanbul'a döndüm.
Tamam.
Sonra oradan Osaka'ya gittim, Japonya'ya. Osaka'dan Tokyo'ya geçtim. Normalde Tokyo'dan sonra Hong Kong'da bir turnuva vardı. Ben ona katılım yapmayı unuttum.
Aa.
Evet. Sonra ama aynı hafta Merida'ya katılım yapmışım ben. Ve ben bu haftalar arasında aslında şöyle diye düşünüyorum. Tokyo'dan sonra birkaç hafta var arada. Sonra ben Merida'ya gideceğim diye düşünüyorum. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Direkt hemen ondan sonraki hafta yani bir arada hiç zaman yok.
Ah.
Sonra ben Osaka ile Tokyo bittikten sonra işte Tokyo bitti. Dedik hani gitsek mi gitmesek mi diye konuşuyoruz. Çünkü çok uzun bir seyahat. Ben işte Tokyo'dan İstanbul'a uçtum. İstanbul'dan Miami'ye uçtum. Miami'den Merida'ya uçtum. Uçaklar arasında da 7-8 saat falan gittiğim yerde kaldım.
Of.
O yüzden aslında Merida biraz hiç yani planda olmayan, yani yanlışlıkla gidilen bir turnuva oldu.
Ve yorgun ve yeterince aslında bedenen hazırsın antrenman olarak da kafa olarak hazır olmadığın bir şey.
Evet. Kafa olarak bir de işte hava şartları çok farklıydı. Çok böyle nemli bir havası vardı Meksika'nın.
Ha.
Bir de böyle tatil yerine gittik hani çok sıcak bir yerde. Çok basık bir havası vardı. Tabii Tokyo'dan sonra biraz o şok, vücuduma şok etkisi yarattı.
Şok etkisi yarattı.
Bir tam günüm vardı maçtan önce, böyle bütün bir günüm vardı. O gün işte sabah antrenman yaptım, hafif geçirdim falan. Sonra işte ilk maçımı oynadım. İlk maçımda böyle çok yorgunum yani. İşte tenis antrenörüm yok şu an benim.
Aa.
Evet, mental ve yani fitness ve mental antrenörüm olan Mehmet Hoca ile gittim oraya da. İşte ona dönüp dedim ki artık hani çok yorgunum. Hani nasıl olacak bilmiyorum dedim. İşte o da hani bir şey demedi, hani puan puan devam etmeye çalışayım ben hani ufak ufak diye düşündüm. Öyle devam ettim. İlk maçımı kazandım.
Tamam.
Sonra bir gün ara vardı.
Bir gün o arada işte antrenman yaptım. Sonra bir sonraki maçımı oynadım. Bir sonraki maçımda yağmur yağdı. Gece geç saatlere kadar beklemek zorunda kaldık ama bu nasıl benim için böyleyse rakibim için de aynısı geçerli.
Tabii ki.
Sonra işte maç 3-0'dı. 3-1 oldu. Yağmur yağdı. Biz durduk. Bir sonraki güne 3-0 ben öndeydim.
3-0 rakibin, sen öndesin, tamam.
3-1 oldu. Durduk. Bir sonraki güne ertelendi maç. Sonra kız 4-3 öne geçti.
Ha!
Evet. <chuckles> Evet. Sonra ben tabii biraz hani aslında çok olmadım.
Demoralize oldun.
Dedim hani tamam sakin sakin ben devam edeyim. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım. Her maça çıkarken dedim ki ben fiziksel olarak kendimi iyi hissetmiyordum. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım. Yani gerisine karışmayacağım. Ne oluyorsa olacak zaten diye düşündüm. Hayırlı olan olsun hakkımda. Gerisine karışmayayım. Bu kafayla girdim maça. Böyle oynuyorum maçı. O maçı da kazandım. Çeyrek finalde Meksikalı turnuvanın bir numaralı seri başıyla oynuyorum. Dünya 60 küsur numarası sanırım. Çıldırıyor taraftarlar. Yani seyirciler işte ben hata yapıyorum, bağırıyorlar, çağırıyorlar.
Ah.
Zaten bir tane fotoğrafım var. Bağırıyorum böyle come on diye. O fotoğraf o maçın sonunda çekilmiş bir fotoğraf. Artık o kadar dolmuşum ki kazanınca öyle bir tepki vermişim.
Kıyamam.
O maçı kazandım. Bence turnuvanın en zor maçı oydu. Son set kazandım. Sonra yağmurdan dolayı yarı final maçımı oynayamadım ve yarı finalle finali aynı gün oynamak zorunda kaldım.
Ne diyorsun?
Evet. Ama rakibim de yarı finale oynadı o gün. Ama rakibimin sadece şöyle bir artısı vardı. Ben bütün maçı o gün oynadım. Rakibim son setin 4 game'ini o gün oynadı.
Ah ya.
Yani o bir önceki gün, aynen o bir önceki gün ilk set bitmişti.
Onun da bir önceki gün ertelenen maçını tamamladı yarı finalde. Tamam.
Hani ikinci set ya da üçüncü set, ikinci set de bitmişti. Üçüncü setin başları ortaları gibi bir yerlerdeydiler.
Tamam.
İşte ben yarı final maçında fenalaştım zaten. Doktor geldi. İşte çeyrek finalde kötü oldum ilk ama yarı finalde artık böyle gözüm karardı. Yani net görüyordum önümü ama etrafı tamamen blurlu ve işte böyle yıldızlar falan görüyordum.
Hmm. Hareli.
İşte sonra doktor tansiyonumun yükseldiğini söyledi. Ve kalp atışında biraz ritimsizlik var dedi.
Hmm.
Bunlar yorgunluktan olabilir dedi bana. Çünkü ben hiç anlamadığım için ben de tamam tamam dedim. Sonra ben devam etmek istediğimi söyledim.
Hmm.
Bırakmak istemediğimi söyledim. Onlar da tamam dedi. İşte başımdan soğuk su döktüler. İşte şekerli içecek verdiler. Hani kendime geleyim diye. Daha iyi hissettim. Yarı final maçını öyle atlattım. Sonra arada bir 5 saat vardı. Uyudum. Yemek yedim ilk. Duş aldım. Uyudum bir saat. Sonra maça hazırlandım. Sonra final maçını oynadım.
Şimdi tabii bu anlattıkların çok büyük mücadeleler, yani saatler süren maçlar, bir de sağlığın birazcık sekteye uğramış yorgunluktan ve tabii ki stresten. Son maça geldik.
Duygusunu yaşayabildin mi yani bu kadar yorgunluğa, habire kendini motive ediyorsun, elinden geleni yap, akışa bırak. Evet de hani orada da çok büyük bir şey oluyor. Ne hissediyorsun bunlarla birlikte? Çok karmakarışık bir şey olmalı.
Evet, yani final maçına çıkarken artık hani son böyle hani vücudumda kalan son enerjiyi vereceğimin farkındaydım.
Ah kıyamam.
Hani o hafta biraz öyleydi. Hep böyle hani biraz daha Zeynep, hadi biraz daha dayan, biraz daha hani diye diye gittiğim bir haftaydı aslında benim için. Final maçıma çıkarken bence en büyük etkenlerden biri rakibimin oyununu iyi anladım. Yani eksikliklerini, artılarını, iyi yanlarını değildi.
Ha. Tahlil ettin. Bildiğin bir oyuncu muydu? Ha.
Ama maçlarını izledim.
Tamam.
İşte bu oyuncuların işte YouTube'da ya da WTA TV'de maçları oluyor.
Tamam.
Onlara girdim, izledim biraz. Biraz işte o yanımdaki antrenörüm de hani o maçlara baktı. Bir de İstanbul'dan Enka işte spor kulübünün oyuncusuyum ben. Oranın baş antrenörü de biraz birkaç, o da izledi, o da birkaç bana geri bildirim verdi.
Hı hı.
İşte bunları biraz iyi yaptık bence o maçta.
Çok iyi.
Ve ben çok o maçta hiç sonuçtan bağımsız oynadığım bir maçtı benim bence.
Evet, bunu hep söylüyorsun genel olarak.
Çok
Hani sonuç önemli değildi, elimden geleni yapıp akışa bıraktım hep.
Hı hı.
Bu değişik kilit bir cümle senin için bence bu turnuvada.
Evet. Yani sonuca çok odaklanınca bence süreçte ne yaptığının çok farkına varamıyorsun.
Doğru, haklısın.
O yüzden hep böyle ya aslında bu da yani ben bunu diyorum ama her zaman yapamıyorum tabii ki.
Evet.
Ve bunu demek için işte 6 yıldır mental bir çalışma yapıyorum. Hani artık neyin işime yarıyor, neyi işime yaramıyor. Hani neyi alıp evet ben bunları alıp devam edeceğim.
Hı hı.
Bunları bırakmam gerekiyor. Aslında bu bir 6 yıllık bir süreçte hani bunlara karar verdim ve hala da karar vermeye çalışıyorum bazı şeylere. O yüzden yani büyük bir emek var orada ve sonunda tabii ki bu maç mesela onun böyle gerçekten meyvesini yediğim bir maç oldu.
Tabii. Evet.
Final maçı özellikle.